Evet arkadaşlar. Kile geldim. Öbür tarafta iş durdu. Ya fırsatı avantaja çevirdim yani. Zaten buraya da çağırıyorlardı. Öbür tarafta iş durunca dökümde makine yokmuş. Öbür tarafta iş durunca buradaki işi de hemen dedim araya kaynatayım. Biraz yardım atayım dedim buraya da. Yardımlaşmak iyidir yani. Herkes ektiğini biçer. Ha, paraya çalışıyor, o ayrı konu ama adamlar gelelim diye yolumuzu gözetliyorlar. O yüzden onlar çağırıyorken imkanını buldukça buraya da kayacağız böyle. Çalışacağız. Artık sezon önümüzde gösterir. Elimizde büyük işimiz olursa buralara gelebilir miyiz bilmiyorum ama var, elimizde birkaç büyük iş var ama işin düzeni, şekli nasıl gidecek şu an tam belli değil yani. Tam rayına oturtamadık daha. Sezon zaten yavaş yavaş açılıyor. Öyle birden iş patlaması falan yaşamadık daha önce. Buradan aldığımı sağ tarafıma atacağım. Öbür tarafa geçeceğim. Aldığımı sol tarafa atacağım. Bu şekilde hem altımı yükselteceğim şimdi biraz da. Biraz da paletimin altını yükselteceğim. Çünkü paletin altını yükselttikçe makinenin arkası akıntıya değmeyecek. Hem daha çok stok yapmış olacağım. Bir şeyler bir şeyler. Şu şekilde şöyle paletimin altını da yükselteyim. Özlemişim cengaveri ya. Çalışmaya çalışmaya harbiden. Zaten hemen 20 metre yan tarafta çalışıyorum. İki işi bir arada denk getirme şansım oldu yani. Lobetle başka yere gitseydim biraz zor da. Uzak olmadığım için hemen kaydım buraya. İşe geldim zaten yani iş yok diye bırakıp gitmektense burayı dedim değerlendireyim. Ay sonu maaş isteyeceğiz sonuçta patrondan yani adama para kazandıralım ki para isteyelim.
Biraz da şuraya atalım. Aman kabloya takma Osman. Valla tünelin elektriği gider de, telefon internete gider de aşağım bela olur. Yan tarafta hidroelektrik santrali var. Daha önceden çağırmışlardı beni oraya. Gel çalış diye tünel yapılırken. Çalışmak nasip olmadı. Akrabam çalıştı orada bir tane. Birkaç tanıdığım loader operatörü çalıştı. Beni de çağırdılar da gelip çalışmak nasip olmadı nedense. Ya yiyecek ekmeğiniz yoksa olmuyor ya. Ne yaparsanız yapın. Nasip de yoksa hiç zorlamaya da gerek yok. Ha, nasibini arayacaksın, o ayrı konu ama nasip de yoksa, olmayacaksa olmuyor. Ama kabloya takıyoruz çaktırmadan. Şu kabloyu bir durdurayım ama bir sakin ol, tamam hadi. Rampamızın üstüne çıkalım. Şimdi ta ileriye yetişebiliyor muyum? Yetişiyorum, iyi. İyi, bu güzel haber. Tamam, arım sondayken ancak yetişiyor. Paletimizin altına dolduralım. Zaten 8 kamyon çalışıyor. 3'ü şu an geldi. 5 tane daha gelecek. Onları da attık mı ben gider. Yeter daha bugünlük bu kadar çalışma.
İnceden de bir çise mi diyeyim, yağmur mu diyeyim bir şey var ama yağacak mı, yağmayacak mı inanın ben anlayamadım. Pek keyfim yerinde yok ama işe geldik, çalışacağız. Yapacak bir şey yok. Ne telefonmuş be. Ya ben kaç aydır internet başvurusu yapıyorum. Geldi mi gelmedi. Şimdi gelmiş telekom altyapısı. Ya yok da yok. Altyapıyı yaptığı zaman olacak. Ama da ben mi yapayım yani? Kocaman kepçeyi götüreyim evin altyapısını ben mi yapayım? Çok ileriye yetişmiyor ama bu toprak zaten lastiğin altında eziliyor ya. Öyle çok sıkıntılı bir şey değil. Lastiğin arasına girecek malzeme değil. O yüzden gerek de yok. Bu şekilde dengeli yine sıra sıra hepsini yukarı atıyorum. Gelen kamyonlar tekrar buraya döksün yani ileri uzamasın diye. Şu an iki kamyonluk yer açtım rahat.
2 de döker, 3 de döker ama işin durumuna göre değişir. Ya yukarıda yüksek gerilim mi, orta gerilim mi ne hattı var da. Şimdi şu tumbanın üzerine çıkarsam arım yukarıdayken sıkıntı olur mu diye düşünüyorum. Acaba olur mu? Olabilir de olmayabilir de. Ama riske atmaya gerek var mı? Hava zaten yağmurlu. Yağmurlu havada elektriğin geçirgenliği daha yüksek. O yüzden hiç riske atmaya gerek yok. Bir atlama yapar. Arımın sırtından falan hep yanarız vallahi. Riske atmaya hiç gerek yok. Elektriğin şakası olmaz. Biraz daha gidelim kenara.
Tamam. Ben bir kova, iki kova daha aldık mı? Ya karşıdaki firmada, fabrikada ta 2011'de yani tünelde çıraklık yaparken ben bir tünel yağcılığı da var tabii tecrübede. Biraz da orada burnumuz sürtüldü. Orada çalışırken elektrikçi usta vardı. Fabrikada bir baktım geçen gün Ali dayı. Dedim Ali dayı hayırdır sen burada ne arıyorsun? Burada çalışıyorum ben. Vay be dedim ya. Tam dedim 12-13 sene olmuş dedim ya görüşmeyeli. Rahat yok. Tam 10 sene mi? 10 sene 11 sene mi ne olmuş görüşmeyeli. Bir yıl beraber çalıştık. Hiç korkmuyordu ben makineyi kullanırken. Bas diyordu, bas korkma diyordu. Aynı fabrikada yine elektrik işinde, altyapı işinde çalıştığım Murat abim vardı. Onunla karşılaştık geçen gün. O da siyah beyaz makinede çalışan sen misin dedi. Evet dedim benim. Gel dedi çay içelim dedi. Onunla buluştum. Yani dünya küçük ya. İnsan hani bir yıl, 1,5 yıl beraber çalışıyorsun. Ondan sonra ayrılıyorsun. Yine denk gelebiliyorsun yani. Neyse arkadaşlar ben biraz mola vereyim kamyonlar gelene kadar. Kamyonlar gelince devam ederiz. Şimdi şurada bir Volvo var. Fabrika temel dolgusu yapıyor da çok uzak. Yani göremeyiz. Görebilsek orayı çekerdim ama.